Şikayetleri, arzuları, dilekleri her zaman başımızın üzerinde yerleri var açıkçası. E, bütün kanallarımız açık. Yani gerek sosyal medya kanalları, e, gerek yüz elli üç Beyaz Masa, e, gerek birebir, e, yine yaptığımız halk toplantıları, vatandaşla birebir e, kurduğumuz diyaloglar, e, vatandaşımıza ne kadar açık olduğumuzu, taleplerini, şikayetlerini e, dinleme noktasında hazır olduğumuzu biz e, her e, imkan dahilinde göstermeye çalışıyoruz. Ve taleplerinizi, e, talepleri, vatandaşın taleplerini not alıyoruz e, ve ilgili birimlere gerekli talimatları veriyoruz ve çözümlemeye çalışıyoruz. E İnşallah bu noktada da biz vatandaşlarımızın talebini, şikayetini bu çerçevede gerek sosyal medyada, gerek birebir, gerek halk buluşmalarında, vatandaş buluşmalarında, gerek de yine Beyaz Masa aracılığıyla, yani bütün platformlarda, sosyal medyada e, vatandaşlarımızın önerileri, projeleri, şikayetleri gibi durumları biz notu e, almak suretiyle bütün birimlerimize gerekli talimatı veriyoruz ve bu talimat doğrultusunda e, çözümlemeye çalışıyoruz.
Başkanım, son iki yıldır vatandaşların taleplerinde bir azalma görüyoruz hizmetlerle birlikte. En çok hangi şikayetlerle sizlere geliyorlar efendim?
Yani e, ilk göreve başladığımız zaman e, genellikle yol şikayetleri, e, altyapı şikayetleri, e, yeterince sosyal donatı olmadığına yönelik şikayetler vardı. E, yol şikayetlerin belli bir oranda Büyükşehir Belediyesi ile e, koordineli bir şekilde çözümlemeye çalıştık. Belli bir seviyeye geldik. Yani yüzde yüz bütün yollarımız iyidir diyemem. Ama belli bir seviyeye geldik. Onun e, bilgisini de vermiş olayım. E, sosyal donatı, yani park bahçe dediğimiz noktasında ise de hakikaten şu anda yirmi beşinci parkımıza başladık. E, ve iki yılda da yirmi beş park sosyal donatı yaptık yani. E, parklar neden önemli? Onu ben izah edeyim. Parklar hakikaten şu açıdan önemli. İnsanın, şu, e, gençlerimizin, çocuklarımızın, yaşlarımızın, yani el cümle bütün vatandaşlarımızın gidip dinlenebileceği, nefes alabileceği bir ortam oluşturduk. İnşallah bunları da arttır, arttıracağız. Ama özellikle vatandaşlarımızın yol noktasındaki şikayetlerini biz e, alıyoruz. İlgili birimlere iletiyoruz. Yapılması noktasında büyük bir irade gösteriyoruz. Bunu açıkça ifade edeyim. E, koordineli bir şekilde Büyükşehir Belediyesi ile belli bir seviyeye geldik ama yeterli mi değil. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu e, seviyeyi arttırmış olacağız. E, ve Suruç'ta inşallah yol sorunu kalmayacak. E, tabii her bütün e, konuşmalarımda dile getiriyorum. Yani Suruç'un en büyük sorunu altyapısının olmaması. Yani bakın altyapı derken parantez açıyorum. Kanalizasyon, içme suyu ve yağmur suyunun olmaması. Bunlar olmayınca üst yapı çalışması maalesef sağlıklı olmuyor. İşte buna mukabil yine e, yirmi bir Aralık'ta Büyükşehir Şuski tarafından E, yani önümüzdeki ay yirmi bir Aralık'ta ihaleye çıkarılacak. Altyapı ihalesi. E, ihale sonrasında da yapımına başlanacak. Yapımından sonra da inşallah altyapı bittikten sonra üst yapıya çok rahatlık bir şekilde gireceğiz. Yani şu an altyapı olmadığı için hemen arkadaşlarımız e, pansuman denilen tedbirleri alıyorlar. Yani çukur olan yerleri kilitli parke taşı e, döşemek suretiyle kısa vadede bir çözüm üretiyorlar ama e, bu da tabii uzun vadede bir çözüm olmuyor söylediğim üzere. E, altyapı Suruç'un, Aligör'ün yani on bir Nisan'ın e, etrafındaki kırsal mahallelerin altyapı çalışması başlayınca ve bitince inşallah e, özellikle bakın tekrar ifade ediyorum. Bizim büyük caddelerimiz var. Remil Caddesi, Ziyaret Caddesi, Mızar Caddesi gibi caddelerimiz inşallah asfalt olacak. Hemen orada bir soru sorabilirler. Derler ki e, e, şey Mızar Caddesi, yani, yani Yönlü Caddesi neden asfalt olmadı?
Mızar Caddesi ile ilgili doğru efendim.
Şimdi ilk etapta kısa vadede e, biliyorsunuz orada bir elektrik e, altyapı çalışması yapıldı e, TEDAŞ tarafından. E, akabinde de belki bir altı ay içerisinde dediğim altyapı çalışması olacak. Yani kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu. Şu anda Büyükşehir'in yaptığı orada Mızar Caddesi'nde ki bugün de devam ediyor kilitli parke taşı yapım çalışması. Kısa vadede bir altı yedi aylık bir çalışma, e, kış ayının geçirilmesi doğru bir cümle oldu, bir kelime oldu.
Kış ayının geçirilmesi için. Evet.
Amacımız o. Şöyle söylenebilir ya işte ne yapıyorsunuz işte masraf falan. Bunun da açıklaması şu şekilde: eğer asfalt yapılırsa biliyorsunuz büyük bir masrafa sebep olur ama kilitli parke taşı şu anda yaparsınız. altı ay sonra düzgün bir şekilde sökümünü yapmak suretiyle başka bir yere nakil edersiniz. Orada o kilitli parke taşını yol yapımında kullanabilirsiniz. Yani Mızar Caddesi, yani Yönlü Caddesi ile ilgili durum bu şekilde. Bir kilitli parke taşı çalışması devam ediyor. Bitecek. En azından bir altı ay, yani kış boyunca zor durumda kalmasınlar diye vatandaşlarımız böyle bir çalışma başladık. Ziyaret Caddesi, Remil Caddesi ise onlar da altyapı çalışmasının sonrasında inşallah sıcak asfalta kavuşmuş olacaklar. Ee, yine bugün yine e, Yalpı, Küçük Sergen, Kara, Büyük Sergen'de Büyükşehir'in çalışması başladı. Yol yapım çalışması. Ee, yine mekanik malzeme dökümü e, yapılıyor Büyükşehir Belediyesi tarafından. Ve inşallah da e, orada da bir yol yapım çalışması dediğim gibi başladı. E, orada da bir asfalt çalışması inşallah olacak.
Yani buradan anladığımız kadarıyla bundan sonra beyaz masayı sık sık ziyaret edip vatandaşların telefonlarına bakacaksınız.
Tabii tabii Beyaz Masa'yı ziyaret edeceğiz. Dediğim gibi bütün kanallarımız açık. Yani sosyal medya gerek e, Twitter kendi hesabım olsun, gerek sosyal medya Facebook, özellikle vatandaşlarımızın e, yoğun bir şekilde kullandığı sosyal medya hesabı. Oradan mesajları alıyoruz, iletiyorsunuz. E, sorunlarını, taleplerini, görüşlerini, projelerini alıyoruz ve ona göre e, bir yönetim anlayışı e, çizmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim.